Merhaba arkadaşlar. Size küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar belki ben kanalımın ismini değiştirmek istiyorum. Çünkü benim kanalıma benzer bir kanal daha var. MLP My Little Pony, MLP Pony Dünyası. Tıpatıp aynı geldi bana. Yani kopya çekmişim gibi oldu. Ve ben artık yani ismi değiştirmek istiyorum. O yüzden MLP Sıkıtalı ve MLP ve Rainbow Dash koymaya karar verdim. İstemeyenler ya da isteyenler yoruma yazabilir. Ona göre kim en çok isteyen varsa, kim en çok isteyen varsa ona göre ya MLP Sıkıtalı ve Rainbow Dash ya da MLP Pony Dünyası kalacak gene, ama isterseniz gene yazabilirsiniz yorumları istediğinizi, ama gerçekten değiştirmeyi düşünüyorum yani. Size duyurum buydu ve yeni yeni videolarım geliyor dedim. Ama 10 Kasım videosu çekmedim çünkü Atatürk'ün ölümü olduğu için çekmedim. Zaten kimse çekmemiştir. Onu biliyorum. Neyse arkadaşlar, sizi öpüyorum. Bay bay.